Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Başak Burçları. Evet, şimdi şöyle bir başlayalım. İnşallah hayırlara vesile olsun. Evet, şöyle bir göz gezdirelim önce. Orta kısımda ki o yuvarlak kısma hisleri olarak odaklanacak olursak bir durumda aciz kaldığınızı hissettim. Yani yaşadığınız bir olayla ilgili aciz hissetmişsiniz kendinizi. Yani yetersiz hissetmişsiniz. Doğru mudur bilemem ama hislerim o yönde. Yetersiz olduğunuzu hissetmek özgüven kaybınıza neden olmuş. Dışarıdan bakın, şuradan bir acı söz üzerine bir gözyaşı dökmüşsünüz. Bakın şu yılanı görebiliyor musunuz? Bir acı söz üzerine bir gözyaşı dökülmüş. Belki bu yüzden kendinizi yetersiz hissettiniz. Belki de bir eksiğinizi aslında sanki çevrenizdeki insanlar birçok insan tarafından zamanında belki ezilmiş olabilirsiniz ya da biriktirmiş olabilirsiniz. Geçmişte mesela birisi bir şeyler söylemiştir ama siz onların kalbini kırmamak adına karşılığını vermemişsinizdir. Ama yıllar sonra tekrar bu süreç, o dönemler aklınıza gelmiş olabilir. Ve şu an hemen hemen aynı şeyi yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu durumda sanki bir an böyle ne yapacağınızı bilemez. İşte acaba tam o noktada ne yapmalıyım? İşte belki bu noktada aciz kaldınız, yetersiz kaldınız, tepki veremediniz, olayları çözemediniz. Bir şekilde bir gelişmeler olmuş, bir değişiklikler olmuş. Ama aynı zamanda da böyle ileriye doğru bir hareket var. Sanki bir okyanusu, bir denizi geçmek istercesine çok büyük engeller varmış gibi hissediyorsunuz karşınızda. Ama bir yandan ben bu denizi geçeceğim, yüzerek de olsa geçeceğim. Evet, yüzerek geçmeyi tercih ediyorsunuz orayı. Kolay bir yol varken mesela birileri size hadi ben sizi götüreyim diyor, seni götüreyim. Ama siz minnet etmiyorsunuz. Yani ben kendi başıma çaresini bulacağım, kendim başaracağım diyorsunuz. Tam bu konuda Aslında bazen insanlar böyle kimse kimseye şey yapmaz ya, minnet etmez. Aman kendi işimi de kendim yaparım. Ama psikologlar kesinlikle desteğin doğru bir şey olduğunu, kötü bir şey olmadığını. Hani örnek olarak temizlik konusunu verelim, sizin daha çok hassas olduğunuz. Temizlik yapacaksınız. Başkası hiç güzel yapamaz, işte çocuğum yapamaz, eşim yapamaz, kızım yapamaz, annem yapamaz tarzında düşünebilirsiniz ama işte tam da uzmanlar bu konuda kesinlikle destek alınması gerektiğini, her konuda, hayatın her noktasında destek alınması gerektiği konusunda hemfikirler. Ve bu süreçte işte mesela destek almam, ben başarırım, ben yaparım, her şeyin en güzelini ben yapabilirim tarzında düşünüyoruz ya bazen işte. Bunun yanlış olduğunu, çünkü bir süre sonra vücudun kaldırmayacağını, vücut kaldırmadığı zaman psikoloji de yenik düşüyor. Bence bu konuya niye girdik? Demek ki girildiyse bir hayrı vardır, bir nedeni vardır. Yardım almalısınız. Çevrenizdeki insanlara görev dağılımı yapmalısınız. Bu denizi de yüzerek geçmeyin. Destek alın. Yani birilerinden destek almak minnet etmek değildir aslında. Evet, çevrenizdekiler belki size bunu başınıza kalkarak yapıyorlar ama kalksınlar olsun. En azından bir süre sonra alışırlar. Dönem dönem böyle oluyor olabilirsiniz. Bazen böyle çevrenizden, yani eşiniz ya da yakınlarınız, kimse, evli olanlar, evli olmayanlar değişiyor. Belki değer görmeyi hak ettiğinizi çok had safhada, işte ben her şeyin en güzeline layığım, en güzel eşyaya, en güzel kıyafete, en güzel mekana, en güzel eve diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama zaman zaman da kırıldığınız, incindiğiniz zaman minnet etmiyor olabilirsiniz. Yoksa siz hani çok iyi kendinizi böyle kendinize değer veren bir burçsunuz. Ama kalbiniz kırıldığı zaman da böyle 15-20 gün bunun böyle hesabını sorma tarafınızda olabilir. Evet. Genelde bakın biraz daha tam bu noktada yukarıdasınız. Karşı taraf geçmişiyle birlikte, pişmanlıklarıyla birlikte bakın önce böyle bir şu alt kısımdaki birçok yaşattığı şeyle birlikte karşınızda eğilmiş durumda. Ama sonra siz o kişiye güvenmiyorsunuz. Bakın tekrar gideceği ya da yükseleceği ya da kibirleneceğini düşünüyorsunuz. Bazı şeyleri asla unutmadığınızı, sanki unutmadığınızı konuşuyorsunuz. Bakın daha çok konuşma sırası sizde.
Şuradaki bakışlar böyle baygın baygın. Hisleriniz çok kuvvetli değil. Aşk hisleri, sevgi hisleri böyle dolu dolu değil o bakışları. Odaklandığım zaman his olarak algıladığım kadarıyla onu söyleyebilirim. Evet, bir süre sonra tercih edeceksiniz. Yani ben sizin destek, yardım alacağınızı bir süre sonra düşünüyorum bu konuda. Yani çevrenizdekilerden size ikram edilen hediye, mecazi olarak söylüyorum. Nedir ikram? İkramlar neler olabilir? Hediyeler, size zaman ayrılması, zaman ayrılmıyor olabilirdi eskiden, belki şimdi size zamanlar ayrılıyor, sürprizler yapılacak. Belki bunları zaman zaman kabul edeceksiniz. Beraber vakit geçirmek, bakın bir sırtta bir gezinti. Böyle size güzel sürprizler, güzel hediyeler, büyük hediyeler, belki de küçük hediyeler, belki zaman geçirmek, sohbet etmek. Yıldızlar görüyorum şurada. Rüyadayım falan diyebilirsiniz bazen. Rüyada mıyım acaba? İnanmalı mıyım bu hayata? Yine kendi, eğer bakın sorun yaşıyorsanız bazen böyle çok üzüldüğünüzü ve işte sanki her şey bozulacak, rüya bitecek tarzında düşündüğünüz zamanlarda hani mutlu oluruz ya, bazen çok mutlu oluruz. Deriz ki ya bu rüya, öf be ölüp gideceğiz, ne yapacağız falan diye. Yok bu rüya yani bir süre sonra bu bozulacak diye düşündüğünüz zamanlarda bozulmasını çekersiniz. Yani üzerinize üzerinize çekersiniz. O yüzden kötü bir şey olursa da yine bu dönemde sizden kaynaklanacak. Bana kırılmayın. Bir sözünüzden dolayı kırılabilirsiniz iki taraflı. Karşı tarafın sözünü biraz yutmanızı tavsiye ederim. Yani bir sözü fazla olsun karşı tarafın. Böylelikle karşı tarafı da utandırmış olabilirsiniz. Mahcup olur ve bir şekilde size daha kibar davranmaya devam eder. Bu eşiniz, arkadaşınız, çevreniz hiç fark etmez. Çünkü siz daha müsait değilsiniz şey konusuna, geniş kapsamlı at gözlüklerini çıkarmaya müsait değilsiniz. Yani bakın dar bakışlarınız var. Yani hayata, dünyaya, evrene, olaylara ne yaşarsanız yaşayın bir şekilde daha dar kalıplarla bakıyorsunuz. Kendinizi, ufkunuzu genişletmek istemiyorsunuz. Ben böyle mutluyum. Ben eksilerimle, artılarımla bu şekilde mutluyum.
İşte ben kilolarımla mutluyum ya da çok zayıf halimle mutluyum. Ya da işte artık şeyden de vazgeçeceksiniz. İşte yüzümü, gözümü, yani bu tür estetik bir şey isteyenleriniz varsa aman doğal akışına bırakayım. Doğal süreçte insanoğlu nasıl bir şekilde yaşlanıyorsa ben de o şekilde devam edeyim. Hani bir süre, bir dönem bundan vazgeçeceksiniz. Durup durup işte acaba baştan aşağı bir kendimle ilgilenmeli miyim? Nereden başlasam acaba? Şu kadar süreçte de kendimi iyice bırakmışım falan diye düşünebilirsiniz. Ama bir ortamda böyle size bakış olan bakışlardan etkileneceksiniz. Ve bu sizin dönüşüm noktanız olacak. Değişim yani hani hayatta hep kırılma noktalarımız olur ya ve orada yükseliriz. Deriz ki aa bana bunu söyleyemezler. Ben zaten çok iradeli, çok kararlı biriyim diyeceksiniz. Ve hayattaki eksiğiniz neyse, diyet mi, para kazanma mı, işte hayatınızdaki kişiye iyi ya da kötü davranma mı, tam o noktada değişim sürecine gireceksiniz ve kararlılığınız konusunda uzun süre iradenize hakim olabileceksiniz. O konuda bir anlaşalım. Bazen böyle çekişmeli ortamlar insanlar açısından iyidir. Bakın kıskançlık ya da hırs zarar olabilir ama böyle bazen özenti ortamları, işte belki size bir laf söylenecek, o anda incineceksiniz belki de. Ama sonra karar verirseniz kararınızın arkasında olmanızı tavsiye ediyorum. Her konuda, iş konusunda. Evet, başarabilirsiniz. Yani birileri bir işi başarabiliyorsa siz de başarabilirsiniz. Söyleyeceklerim bunlar. İnşallah güzel, böyle eğlenceli, mutlu, romantik geçireceğiniz günler çok yakın olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.